Bu fotoğraftaki aracın yerini saptamanı istiyorum Cezeri. Güvenlik kameraları, uydu görüntüleri, sınır geçiş sistemleri, plaka takibi ne varsa her şeyi bilmek istiyorum.
Fatih, neler oluyor?
Sanırım madenler hakkında bir iz buldum abi.
Ne izi?
Zincir madenlerin takibi yapılamasın diye boş ve birbirinin aynı olan birçok tırı dünyanın farklı yerlerine göndererek dikkat dağıtmış. Bazıları varış noktalarına varmadan teslimat iptal edilmiş. Bazıları da polisler tarafından durdurulmuş. Ama bu tır farklı.
Plakayı arattım. Her saniye rotası ve varış yeri değişiyor.
Bak sen. Şüphelenmek için yeterli bir sebep.
Sınır geçiş sistemleri ve güvenlik kameralarını kontrol ettim. Son tespit yeri İstanbul. Uydu taramasını tamamladım. Konumu yolluyorum. Şu an önünde olmalı. Görüş alanına girmedi mi?
Gördüm.
Çabuk olun. Kolileri hemen değiştirin. Zamanımız yok.
Cevdet Bey, o burada.
Merhaba, ben geldim. Gerçi pek memnun olmamış gibisiniz ama. Seni de şöyle alalım. Bir bak bakayım hiç eline yakışıyor mu? Tahmin ettiğim gibi. Ben de bir daha ne zaman karşılaşırız diyordum. Bu madenlerle ne işin var?
Uzun zaman oldu. Bakıyorum da iyileşmişsin.
Sabrım taşıyor artık. Madenlerle ne yapacaksın?
Akıncı, bu ne ciddiyet. Öğrenirsin, öğrenirsin. Ders başlasın.
Ne oldu?
Kamos burada olduğuna göre şu yeni özellikleri kullanma vakti geldi. Buna alışabilirim. Ne oldu? Acıdı galiba.
Etkilendim ama yetmez.
Öyle mi?
Aman bu madenlerin heveslisi değilim. İşimi sağlama alayım dedim. Ben istediğimi aldım zaten.
Ne?
Bu maç daha bitmedi.
Yine görüşeceğiz.